İyi günler değerli takipçilerim, arkadaşlar. Bugün Einhell marka zincirli akülü testereyi aldım. Ondan sonra da yazımda bulunan yine tekrar zincirli elektrikli bir testerem vardı. Onda da kullandığım zinciri bilemek için bir tane bileme makinesi aldım. Expert GE-CS18. Yani Einhell'in bir bileme, akülü bileme makinesi. Bismillah, bir açalım bakalım. Kutu açılımını yapacağım. Denemesini de en kısa zamanda malzemelerimi bulduğumda, zinciri getirdiğimde çıkartıp deneyeceğiz. Kutu açılımını yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir de şöyle bir sabitleme aparatı. Kutunun içinden kitapçıkları ve başka bir şey çıkmıyor. Şöyle poşeti açıyoruz. Böyle bir bileme alt aparatı. Bu da zincir sabitleme herhalde büyük ihtimalle. Evet. Zincir sabitleme. Şöyle. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Şunu şu alta monte ediyoruz. Buradan zincir ayarlıyoruz. Bir tane şurada taşı var. Plastik aksam arkadaşlar. Sabitlemişler zaten bunu. Şu yükseklik ayarı, garanti belgesi. Aparatı şu şekilde kurduktan sonra bilemeye başlıyoruz. Tabii biz bunu açacağız şimdilik. Ve ondan sonra deneyeceğiz. Tabii kesmemiz gerekecek. Bir 30 saniye bekleyin arkadaşlar.
Şöyle kestiğimde evet, yaylı tahmin ettiğim gibi açıldı. Şöyle boşa düştü. Şöyle göstereyim. Şu aparatı buraya taktığımızda bileme aletimiz hazır olacak. Şurada dereceleri var, ayarları. Şöyle yapıyoruz. Şuradan masaya sabitleme. Şuradan da elimiz yardımıyla çalıştırıyoruz. Zinciri buraya takıyoruz. Masaya böyle sabitliyoruz. Zincir aparatı ve zincir sıkma hepsi burada. Zincirle beraber tekrar deneyeceğim. Amacım kutu açılımıydı. Şöyle hareketli bir kısım var. Zincir aparatını buraya taktık. Denemek için de sizin için bir de şarjı takacağım. Evet. Şu şekilde de çalışıyor arkadaşlar. Işık var. Şurasında bir ışığı var. Şöyle göstereyim. Şurada bir ışığı var. Şurada da temizleme. Ayarladığımızda zincirimizi bu şekilde biliyoruz. Evet arkadaşlar. Zincir bileme faslında çekerim. Farklı bir video olarak tekrar size paylaşırım. Kutunun içinden çıkanlar bunlar. Yalnız bataryayı ben sonradan aldım. Batarya almanız gerekecek. Bu tür aletlerde 4 amper ve üstü batarya almanızı tavsiye ederim. Benim elimde testeremden kalan bataryalarım vardı şarj aletinde. Ekstradan da batarya ve şarj aleti alabilirsiniz. Bunu masaya kuracağım. Yazlıkta masaya kurduktan sonra bir zincir bileme videosu çekeceğim ve ekleyeceğim. Şu anda biz kutu açılımını yaptık ve çalıştırmasını yaptık. Şurada küçük bir ampulü var. Şurada bir taşı var. Büyük ihtimalle de taşı satılıyordur. Taşı bittikten sonra alırız. Böyle yaylı bir sistem ileri geri geliyor. Alttan şunu monte ediyoruz. Şöyle monte ettiğimizde masaya, burada zaten uyarıları var. Gözlükle ve işte maskeyle kullanın, kitapçığı okuyun, kulaklık takın. Zincir takma yerini buradan ayarlıyoruz. Zincirimizi ayarlıyoruz ve ona göre açı ölçerimiz var. Açısına göre zincirimizi biliyoruz. Şöyle tutma aparatı yapmışlar. Ergonomik bir yapıya sahip. Şöyle yine çalıştırıp göstersek böyle.
Şöyle bir sistem arkadaşlar, bilginiz olsun. Akülü Einhell'in bilemesi. Kutu açılımını bu kadar. Bileme videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.